Bak.
Hız veremiyorum daha fazla.
Bak sinir. Aha.
Allah.
Aha öldüm ben galiba. Sezen bir şey atabiliyor musun? Biliyor musun?
Bu kadar.
<laughs> Sen beni bilemedin, yapacağını bilemedin.
Rap'e bağladık.
Merhabalar arkadaşlar, ben Duygu. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir tane konuğum var. Tahmin edin kim? Çok ilginç bir konuğum var.
Ah, evet. Çok ilginç.
Evet.
<laughs>
Hiç çok şok oldunuz gerçekten. Sezen var. Sezen'le birlikte bota gideceğiz. Ben de eş oynayacağım. Hani bir kod adı kostüm yok ama az önce Sezen'e de dedim. Ama artık idare ederiz. Kalpli eşim var. Olsun da ama olsun da. Bir bota gidemedik.
Bence bu daha güzel zaten.
Bu oyundan sonra da büyük ihtimalle bir tane trollü video hazırlayacağız. Neden buna başladık ben de hatırlamıyorum. Bilmiyorum neden dereceli girdik. Bir anda troll girelim dedik. Bir anda kendimizi hani dereceli de bulduk.
Dereceli de bulduk.
O da bayağı ilginç oldu. Neyse yeni hani eş derken eşin şu anki güçlü halini bir hem videoda görmüş olalım dedim. Ondan sonra bir de evet şey soruyordum ben. Video öncesinde bu oyunda ilk aldığın kostüm ne diye soruyordum Sezen'e. Şimdi o soruyu sana tekrardan yöneltiyorum. Bu oyuna başladığında ilk aldığın kostüm neydi?
Çok güzel soru. Sanırım Katarina'yı almıştım ya. Şu kumandan Katarina mı neydi?
Hangisi?
Bir şey vardı ya.
Kumandan mı? Ha, ben onu çok seviyorum o kostümünü.
Böyle normal kostümüne yakın bir şeydi. Sonra geri verdim ama ben onu. <laughs> Beğenmedim, iade ettim.
Beğenmedim ben bunu, alın.
Ondan sonra ne aldım? Ben hatırlamıyorum ya.
Neyse benim de şeydi Evelynn'di. Ama şey böyle. Evelynn'in şu bir tane 260 RP mi ne çok ucuza alınan bir kostüm var. Ondan almıştım.
Ha, hatırladım şimdi.
Aynen o da böyle hani her oyuna başlayana ne aristokrat Bey mi?
Aristokrat Bey'ini aldım ben.
Konuşap.
Ha, aynen tam onu aldım. Doğru hatırladım.
Ha.
Ben geri verdim. Sonra Aristokrat Bey'ini aldım. Tamam.
Yani ilk aldığım kostüm iki tane almış gibi oldum. Gel gel getir git.
Ay,
<laughs> Getir bombayı getir.
uzaklaşmaya çalışıyorum. Sen geliyorsun. Ben çimlere gitmeye çalışıyorum.
Kolsuz Blitz nickli bir Twitch var karşımızda.
<laughs>
Bu arada siz de yorumlara ilk aldığınız kostümü yazabilirsiniz. Merak etmedim değil yani. Benim aldığım kostüm işte o ilk oyun içindeki RP ile alınabilen kostümünü çok kıymıştım. Böyle içim gitmişti falan. Ama bir kere öyle kostüm almaya başlayınca hastalık gibi oluyor yani. Aslında oyun free to play hani oynaması bedava ama çok güzel yapıyorlar kostümleri.
Aynen kostümleri insan bir bağlıyor yani. Devam büyük
Bayağı dövdüm. Ama stun yedim ama olsundu. Sen bana shield attın galiba. Gerçi 2 level'mış. Aa, <laughs> görünmez oldu bu.
Aa, bu yanımıza mı geliyor? Yiyor mu gerçekten gelmek?
<laughs> Ben niye böyle?
<laughs>
<laughs> Bak şu uyarıyı çıkardığımda bil ki Twitch görünmez oluyor bak. <laughs> O kimse gözükmüyor oyunda karşı takımda, farkında mısın?
Evet, ne oldu?
Herkes SS.
Allah Allah. Enteresan bir durum gerçekten.
Neyse şey geldi base'den. Bunlar da mı base attı acaba? Herhalde bunlar da base attılar.
Canlar az ya büyük ihtimalle.
Çok yani saçma ama gitmeleri.
Yardım edeyim. Bir tane kuleye vurayım. Oh, para gelsin.
Kaç kod geldi ha? Söyle, söyle. Kaç altın çaldın kuleden?
Bir gold geldi ya. Çok <laughs> birer goldçuk verdi bana. Sadaka niyetine. Ha, geldiler bizimkiler. Buraya gelecek. Standart taktik.
Buraya mı? O zaman ben kaçar.
Ha. Hayır, niye?
Senin sesini açtım biraz. Yok gitsek mi ya? Gidesim de yok ama ne aldı ki bu eşya?
Ne alabileceksin?
Yani oha dört tane peksimet almış, ne oluyor?
Hem de korktu.
Hayatta kalmaya oynayacak herhalde.
Ha, level atlattı galiba, evet. Şu Zilean da bu gıcık ya.
Evet ya, direkt alt level yaptırtıyor. Bu böyle dalacakmış gibi ya aranıyor, şey atacak yer arıyor. Ben kaçırıyorum ya.
Niye aynı farm
O da kaçırıyordur büyük ihtimalle. Oh, bu sefer bombasına gelmedi. Bak şimdi kaçar zaten o. Aynen sen dövdün onu.
gezdi. Aa, geliyor, biri geliyor. Kaç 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 kaç, Kha'Zix geliyor.
Heal basıyorum. Oo, ömürlük stun yedim orada.
Allah.
Ömürlük yedim yani.
Bırak beni.
Ömürlük stun'ı attı valla. Gerçekten kızdım şu anda.
Anlaki oldu ya. Ben Kha'Zix zannettim de Morgan olduğunu düşünemedim. Bir mor bir şey gördüm ama.
Mor bir şey yaklaşıyor komutanım.
<laughs> İkisi de mor.
<laughs> Mor bir şey yaklaşıyor.
İkisi de mor.
İlk buna gideceğim.
Anlayamadım.
Sonra bota gideceğim. <laughs>
Neyse ben şey aldım, totem aldım.
Çünkü Ashe çok yavaş. Ayşe çok yavaş. W fırlayacağım ilk. Yürüdü ya. Teleport atmadı. Direkt yürüyerek geldi bota yani.
Ay, ay bu değildi.
Ne?
Neyse, skill'leri karıştırdım.
<laughs> Her şey Allah ne verse attı yani.
Her şeye bastım.
Üstüme atılabilecek ne varsa onu attı Sezen.
<laughs> Yeter ki koş.
Bekle kolsuz birisi geliyorum.
Oo, bas Q.
Bak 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 Zilean.
Aa, total şey geliyor. Teleport geliyor.
Oh
Yakaladı.
iyi geldi ama. Aa ultisi vardı da aynen.
Aa, ulti bastı.
Kostümden gözükmüyor ultisi, yemin ederim.
Alın Duygu. Helal olsun.
Affettirdin kendini diyeceğim. <laughs> Hadi hadi Kenan, affettirdin kendini. Tamam, trip atmıyorum falan. Şaka yapıyorum orada öyle. Eğleniyorum yani. Eğleniyor muyum?
Olan şeyler canım bunlar yani. Güzel kanka. Kınayım yeni.
Tamam, şimdi artık gelemez kolay kolay Duygu.
Tehlikedeysen kalp koy. <laughs> Kalpli kostüm aldım, olur mu?
<laughs> O kaçsam.
<laughs> O katayım mı?
Yaz Morgana da Friden Friden topladı ha.
Morgana iyi ama oynuyor aslında sanki. Yani zamanlaması güzel ha.
Zamanlaması çok güzel, anlayamıyorum o zamanlamayı.
Aynen o anlamda güzel.
Koş koş.
Slow'un böyle var ya. Aha.
Aa, ult atmışlar.
Ultisi atmış şimdi. Ha, ben onu slowlayacağım ya.
Yersin onu sen. Yersin onu.
Aynen. Şey böyle. Eşin şeyi çok sıkıntı. Mesela sizin takımdan biri gank geliyorsa hani şey kaçırtmıyor yani o slow'undan dolayı.
Tabii canım, Oslo uçuyorsun resmen ya yere. <laughs> Çok gıcık bir
Kaçamıyor. Mesela kaçamadı Twitch. Çünkü sürekli bir slow yedi. Ve Ashe gerçekten çok güçlü. Hiçbir Ashe için böyle bir şey söyleyeceğimi düşünmezdim ama. Aa geliyor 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 Sezen.
Hiçbir şey parlamıyordu. Kha'Zix geliyor olabilir bu arada. Gördün mü?
Bu da size ders olsun.
Gördüm ben.
Kha'Zix'i gördüm gördüm.
Aa, kestirmeyelim onu.
Böyle bir hayır.
No.
Tamam şunu atma, o yeterli. O Morgana Morgana. Son anda var ya, son pikselden büyük ihtimalle kaçırdı yani. Yani ben dodge'ladım aslında ya.
Ben izledim böyle gelişini yalnız.
Şimdi öyle diyelim.
<laughs> Ben başladım. Ben yaptım.
Ne diyoruz böyle yapınca? Dodge Mechanics. <laughs> Hesapladım falan. Easy.
Ya ne yapıyor bu ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Calculated.
Dur ben dövüyorum ama. Allah bismillah. Ulti atamadım kendime. Kaç.
Valla kaçamayacağım galiba ya.
Uçarsın. Gelmiyor.
Yok kaçamayacağım ya da öleceğim sanırım.
Ama şu an geliyor. Pekka geldi.
Hecarim. <laughs> Ultime 20 saniye.
<laughs> Şu an düzeldi mi?
Düzeldi.
Senin de düzeldi çünkü.
Benim de mi öyle geliyordu sana?
Aynen, senin de öyle geliyordu bana. Allah! Port geliyor bu arada, haberin
Oradan gelecek bize, geri atlayacak oradan. Ayrılma.
olsun.
Ayrılma. Kapar vallahi. Ayrılanı kaparlar.
Tam
Sürüden ayrılanı. <gasps> Yiyeceğim onu. <laughs> Vallahi yiyecekmiş gibi hissettim.
Dost
Allah. Aşağıdaki mi gitti? God damn it.
Aynen gitti artık. Tutamadım.
Yine sesin öyle oldu.
Ölür müsün? Aa, ulti attı. Öldürmeyin onu. Bırakın kalsın öyle.
Yok yok, vurmuyor kimse, vurmuyor.
Ya öldürmeyin.
Bir şeye patladı.
Vurdular.
Ha, devam edecek, yok etmedi. Ama heal'ım var. Heal atabilirim.
Allah.
Aha şimdi Morgana bitti. Şimdi bittin sen.
Ya. Ya anlaşılmıyor mu şeyin attığı bombalar.
Tamam. Doğru adamı attım kalkanı.
<laughs> Aynen.
<laughs> O anda rastgele attım birine. Canlarımıza bak ya.
Quadra.
<laughs> Vallahi tam Quadra'da
Penta değil ama quadra yani. Quadra da biter. Aynen. <laughs> Hepimiz böyle ayarlanmış gibi canlarımız aynı. Şunları da alayım gitmeden aç gözlülük yapacağım.
yarı can.
Peki aç gözlülük sonu olacak mı? Az sonra.
<laughs> Aslan. Hmm.
Biz direkt alamadık değil mi? Ay iş geri gelir.
Abi çok vuruyor ya.
Hah geldi.
Kha'Zix geliyor. Kazik Kazik.
Nerede?
Bilmiyorum, bulacağım onu şimdi, bir dakika.
Ya Zil'in attığı şeyleri göremiyorum.
Buldum.
Kha'Zix olacak, Kha'Zix olacak hadi.
Allah.
Hadi olacak.
Alırsın onu.
Kayıtlamaya çalışıyorum. Öldü. Tamam. O gitti. Oh. <laughs> Dışarıdan çığlıklar.
Çığlıklar falan harbiden.
Aynen. Bizim savaşımıza resmen bir mesaj.
Onlar da dahil oldu.
Resmen bir sabote.
Ama burada biri var. Gel gel. Ya, Allah.
Aa ben. Nerede biri var?
Şey var. İlayda ilerlemiş de ileri yani.
Ha.
Çabuk yani bir nevi.
Biri var deyince bir yerden böyle tweet çıkacak sanıyorum ama hepsini öldürdük aslında. <laughs> Her yerden bir ses. Her yerden bir ses. Modem reset attı. Kendi kendine mi attı?
Kendi kendine mi?
<laughs> Galiba modem.
Harbiden.
Ben bir reset atayım dedi.
Vay be. Yeni üretim bu.
<laughs> Yeni <laughs> yeni model.
Kendi resetini kendi.
İyi kule dönmedi iyi. Çok böyle Drake'e gidermiş gibi şey atıyorum ama.
Aha.
Buradan gidiyorum ama olsun.
Koş İlayda koş.
Run Forrest run run.
Özgürlüğe. Nereye koşalım seninle.
Daha çok koş. Sanırım yapamayacağız.
Valla ölecek olanı atmaya çalışıyorum.
Bence ejder yapamayız ya şu an. Çok geç. Ya kuleyi almayacaktık. Ejderi alacaktık ya da kuleyi alacaktık. Ha geliyor. Orası çok sıkıntı.
Allah.
Morgana çok sıkıntı. Twitch. Ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum.
Hmm.
2 2 falan vurabildim. 2 kişiye 2 vurabildim.
Ay Zhonya bastı. Ha.
Ama o da öldü. Bu da ölür. Ama yok ölemez.
Vallahi bir şey yapamadım ya. Sana ulti attım da.
Hasar verdi. Aynen. Ters kaldık. Ters kaldık ya. Ben ulti attım falan da Morgana'yla Kha'Zix aynı yerde olunca Kha'Zix'i alamadık.
Yani 3 kişi öldürdük, 3 kişi verdik. Yok. Aynen.
Bir de çok ayrılmak zorunda kaldık. Hani biz başlatmaya çalıştık, onlar başlattı.
Aynen <laughs> öyle oldu.
Çok antik, <laughs> bayağı tuhaf bir şey oldu, anlayamadım.
Bütün kızlar toplandık. <laughs> O ejder ama ejderi verdik tabii, hani güzel olmadı bu tabii ki de. Baya evet, Drake gitti.
Drake gitti, Drake. Drake.
Drake.
Dragon.
Dragon.
Dragon. <laughs> Şey böyle Mikael alacağım ben sana. Sen rahat ol.
Tamam.
Bende. Bende rahat ol.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Girmeyelim girmeyelim fight'a.
Bot gitmiş ya.
Onlar başlatsın ya da ben ultiyi böyle birkaç kişi tutturduğuna falan.
Bakıyorum. Şeyi yapabilsek, hani sağlayabilsek görüşü pek alamıyorum ben ya.
Ya çok üstüme direkt koşuyor hepsi. Aynı anda bana fokus attığı için. Ya sıkıntı değil gerçi. Buraya da niye atladıysam. W Kha'Zix botta.
Ay oha. W'dan şey yedim ya. Yıldırımları yedi. Yıldırımı yedim.
<laughs> Yıldırım yedim.
Nasıl bir şans?
Oo şimdi oldu eş işte. Şimdi güzel oldu. Bak şimdi 20 dakikadan sonra 20 dakikadan sonra benim zamanım ya. Eşin zamanı böyle.
Tamam seni koruyacağım sen. Ah hayır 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 hayır. Ölme.
Görüyor. Kha'Zix var orada.
Ay Bismillahirrahmanirrahim.
Neler oluyor?
İmana geldim.
<laughs> Anlamadı şeyi mavi. Of. Yüzyıllık şey yedi orada ya. Ya şu Morgan'a gidebilir mi acaba? Peki neden bu bana böyle herkes koşuyor ya? Yeter artık ya. Orada bir yerde Morgana var. Çok az canı var ama senin de çok az canın var.
Evet var da. O yüzden yardım etmesi lazım.
Morgana çok az canı var.
Hop sağ hop sol. Ya alsana şunu.
Bak orada bir de can topluyor oradan. Bak bak.
Teleport atıyor. Allah bismillah ya arkamdan gelmiş.
Aa arkadan Zilean gelmiş sana.
Gördüm de çok geçti. Double attım da işe yaramadı. <laughs> O da AP kasıyor galiba.
Aa Pedi de ben hala Zilean'ın attığı bombaları anlamıyorum.
Şey,
Havalan atışını anlamıyorum ben bu Zilean karakterinin yani. Gerçekten.
kostüm bozuk. Hero bozuk.
Kostüm bozuk ya, bir şey var kostümde vallahi bak. C E gizli gizli. Twitch'te gelecek midden.
Botta büyük... Of yalnız çok damage atıyor ya.
Hangisi? Twitch'te gelecek midden.
Allah. Şey Kha'Zix İlayda'ya bile bayağı dövdü yani.
Ya da bana gelecek. Kazik çok kasıldı ya. Kasılmıştır.
Hero yaz adı İlayda kaldı ya.
8 kili var baksana. Yani alayı alayı oy oy diye söylemektense İlayda söylemek daha güzel.
Vallahi demiyorum İlayda diyorum. İlayda. Bizim Türkiye'nin şeyi o. <laughs> Hero'su.
Şampiyonu. Aynen.
Türk isimli. İlayda.
Türk asıllı olup.
<laughs> Kökeni Türkiye'den.
Ben çok hızlı geldim. Neden öyle oldu? Şurada bir yerde Twitch vardı. Twitch.
Orada orada. Base'de.
Aa, ben şey geliştirmedim ya, unuttum. Neyse.
Eyvah eyvah.
Hikayem var ya, şey yapma.
<laughs> Özellikle kafa atıyorum oraya doğru. Oo, gördün mü o?
Hop, aman şöyle durma.
Aa geliyor, geliyor.
Uzaklaşmayalım. Aa, Allah başlıyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Allah!
Sezen kaç heal attım. Sezen patlatma bombayı bende.
Allah, her şeyi bastım kendime ya. Diğerlerini ne yapacağız onu düşünüyorum şu an.
Yengeç yaptılar bize.
Yardım lazım.
Ben bayıltacağım.
Her şeyi, onlar her şeyi yaptım. Hayır yapma.
Girmeyin fight'a, girmeyin ya, yapmayın bir şey.
Aa,
Sesin böyle ooo kesiliyor bir de.
kaç kere söylüyorsun?
Skype'a mı geçsek ya? Dur ben Skype'ı açayım.
Kaç kere söyledim.
Gel Skype'a geçelim hadi. Aha bir şeye kafa attım kesin. Kesin o sırada bir şey kafa attım. Aynen. Tam alt taptayken oraya gitmem kötü oldu ya. Neyse şimdi. Bunu bitiremiyorum zaten. Biraz daha bekleyeceğim. Alo.
Alo.
Selam.
İyi mi şimdi?
İyi ya, sinir oldum şeyde Discord'da.
<laughs> Sağlayabildik mi? Niye bu yakınlar bu çok sinir şey yapmaya başladı ya sorun.
Çok sıkıntı çıkartıyor bu sırada aynen.
Aynen.
Videoyu baştan buraları keseceğim büyük ihtimalle ya. Ne güzel şeysiz direkt koyacaktım. Neyse yapacak bir şey yok. Olur böyle aksilikler.
Sen aşağıda mısın? Ben yanına geliyorum sana.
Hı hı.
Bak şunu geliştirmeyi gene unuttum ya. Allah, arkamda bir izleyen var. Ve ya. Hayır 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 hayır. Gidin başımdan. Neden bunlar böyle oldu ya birdenbire? Çok iyi oynamaya başladılar.
Hı, geliyor.
Bunu da keselim de.
Ha, sen yardım etsene. Onlar bayağı TP'de bileyim. Morgana öldü. Geliyorum da yetişebilecek miyim?
Hadi öl artık, öl artık, öl artık. <laughs> Morgana öl artık ya.
Tamam, tamam, çok güzel. Şurayı wardlatayım ben.
Kimleri aldık? 2'ye 4. Güzel aldık.
Ben yoktum işte, o kötü oldu. Ulti atar birini daha uzun süre yaşatırsam tamam olurdu belki birazcık ama neyse.
Bir Morgana bana fokus olamadı.
Gayet.
Ben bayağı bir özellikle bekledim fight'a dışarıda.
İlk kaçman iyi oldu da son döndüm falan bayağı şey oldu onlar için.
Yoksa ben yine git beni her el götürüyorlar böyle. Her fight'ta ben gidiyorum. <laughs> Bay bay kendine iyi bak falan. Kazan. Hızlı ver. Gel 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 gel.
Of <laughs> havada öldü şahitlerimiz var.
Güzel. Ama bunu öldüremeyebiliriz. Ben kule vuracağım.
Hmm. Ya hayır hayır. <laughs> Çok vuruyor bu ya.
Sen ona şey mi attın? Bitkinlik mi attın?
Attım aynen. Biraz yavaşlasın diye ama. Kaç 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 kaç.
O zaman Duygu kaçar.
Oo tamam, şimdi girebilirsiniz.
Aynen şimdi ama bana bir daha dönüp dönüp böyle bir şey atarsa bana o sıkıntı.
Morgana'yı bitireceğim. Şu an bitiriyorum Morgana'yı. Julian'ı da bitiriyorum. Bitireceğim Demir Solari'yi. Ondan sonra görüşeceğiz.
<laughs> Ondan sonra görüşürüz.
Ama Twitch'e karşı ne yapacağım onu bilmiyorum. O konuda sanırım Zhonya alacağım.
Ya o çok fena dalıyor ya. Twitch de çok güçlü.
Başka onun da çare yok yani.
Sezen bütün planı yaptı.
Tabii şu an All Planet, sakin olun, kazanacağız.
Tamam çıkalım. Zorlamaya gerek yok. Hatta buradan çıkalım.
<laughs> Red varsa Red'i al derken biraz temizle ortalığı.
Şurası da temiz mi kontrol edeceğim.
Oh, Red'in de var hadi.
Sonra şu redleri alacağım. Redleri yalnız. Tamamdır. Şimdi mavi alacak. Ben de şunları almak istiyorum. Aç gözlülüğüme ölmemiş.
Aa, ölüyorsunuz.
Ölmüyoruz.
Ölmüyorum.
Ölüyor muyuz yoksa?
Ama Kenan ölüyor. Kenan'a yardım. Kenan komutan. Ah, biri burada. Ben seni yaşatacağım. Dur.
Vuruyorum ona, vuruyorum ona. Tamam. Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel. Ona bir heal atayım ben.
Yaşadı.
Uf. <laughs> O ne? O işaret ne? Çok garip bir işaret çıktı.
Bir sürü şey var.
Şurada, şurada, şurada.
Twitch'i görüyor ama şey, neyse.
Aynen. Neyse ya uzatmasak mı acaba? Çok kaşınıyoruz gibi ama gerçi yeni öldürdük bir de onları bir daha. Çık çık geri çıkalım bence. Ya da bot kuleyi mi alsak?
Tamam. Maviye de bakalım gel. Bota da ay
Aynen maviye bakalım. Sana mavi alalım.
yok be, sana lazım. Baksana seninki yok. <laughs> Manan yok.
Ya ben idare ederim. Sana alalım. Ben kimseye desteğine, supportuna, Sezen'ine mavi vermiyor dedirtmem.
<laughs> Ay aman.
Dedirtmem. Ah.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Oh, redime kalacak diye korktum. <laughs> Öyle dedikten sonra düşünsene.
<laughs> Ben direkt AFK. Aldım giderdim.
Duygu bunu da çaldı.
<laughs> Bunu da çaldı. Buraya bir gelir mi acaba ya? Ben hala dönüştüremedim şunu ya.
Ben hala base'e gidemedim ya. Bence burada atmayalım base'i çünkü hepsi buraya gelecek.
Ha, geliyor.
Koş Sezen koş, hız ver hız ver koş.
Mavi yok mu Kha'Zix? Ha? Yok mu Kha'Zix? Bulamadın mı mavini? Ha?
Tamam aynen, gel gel biz kaçalım buradan. Hala bizi arıyorlar orada deli gibi. <laughs> Tamam.
Pekka be koca yürek pek.
Tamam, Twitch midde. Bey atalım. Oha, baron mu? Tamam. O zaman kanoslamış alayım.
Ben oraya bir tane bir şey atayım, ping atayım tam ortaya.
Yoldayım.
Biri geldi direkt anlarım zaten gizli gelemesinler.
Gizli gizli. Dı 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 dın.
Attık tamamdır.
Burada biri var. <laughs> Kha'Zix oradaymış.
Aha, teleport geliyor. Çıkın.
Kha'Zix'i stunladım. Nasıl aldık ki?
Ha, Twitch burada.
Uf. Twitch tek. Twitch tek.
<laughs>
Öldü mü Kha'Zix? Yok.
Yavaşlayacak o şimdi.
Hayda.
Koş peşine yavaşlayacak.
Tamam koşuyorum koşuyorum.
Slowlandı. Birazcık daha slowlan. Ya bu da hep orada beni zıplıyor ya.
Hala slow diyorum ya. <laughs> Bak.
Hız, hız veremiyorum daha fazla.
Bak sinir. Aha.
Allah.
Aha öldüm ben galiba. Sen bir şey atabiliyor musun? Biliyor musun?
Bu kadar.
<laughs> Sen beni bilemedin, yamacını bilemedin.
<laughs> Rap'e bağladık. Allah Allah. Aa, İlayda bitiriyormuş ayol.
Oyun bitiyormuş oradan.
E, bitti. Ben de diyorum beni niye kovalamıyorlar? Ben oyalamışım. Farkında olmadan.
Sen aslında bak, bak biz aslında iyi oyaladık bence. Çaktırma. Ay Allah'ım ya, resmen bana rap yaptırdın. <laughs> Evet, bir sonraki albümümde görüşmek üzere.
<laughs>
Bu böyle bir oyunumuz oldu. Ana hesabımda dereceli oynadığımız bir oyunumuz oldu. Şimdi hemen tablomuza geçelim.
Çok iyiydi ya.
<laughs> Bayağı rap yaptım ya.
Aa.
Evet.
Aa, seriye çıktım.
Şimdi seriye mi çıktın?
Ay teşekkür ederim beni boostladığınız için. Hatta bir oyun sonra ikiye çıkıyorum ama.
<laughs> Oo. Şimdi burada eşyalara falan bakabilirsiniz. Buradan da hasar tablomuza geçtiğimizde Aloy'u 57.000K hasar vermiş. Konuşmaya gerek yok. Ben 28.000 vurmuşum. Twitch'te 29.000 vurmuş. Yakın vurmuşuz ama Ashe gerçekten gerçekten çok oynaması keyifli bir şampiyon. Böyle bir videomuzdu bu da. Sezen'in kanalında aşağıya ekleyeceğim. Onun da kanalında videolarına bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu kullanmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve Sezen'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Teşekkürler Sezen.
Ben teşekkür ederim. Bay bay.